Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle 3 silah uygulaması buldum, ücretsiz. Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Dışarıda inşaat var. O yüzden ses gelebilir. Sesimi de duyamayabilirsiniz. Üçünden başlayacağız. İlk şu tabancalıdan başlayacağım. Hani küçük VV2 değil de onun solundaki, bana göre sol ekranda. Bakın ilk girdim. Bakın burada yeni yeni silahlar geliyor. Mesela bakın bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Ben bir şunu seçeceğim. O keleş. Evet. Çektik, hazırladık. Keleş hazırlamasını bildiğim için böyle yapabiliyorum. Bakın. Hani böyle bir uygulama. Oho. İyi. Bu iyi. Geçeceğim diğerkine hemen. Videonun sonuna yetişebilirsek size onların hepsini göstermeye çalışacağım. Bunlar her gün arkadaşlar değişik silahlar veriyor size. Mesela bak, bugün bu var. Yarın başka bir tane var. Mesela ateş silahı. Bunu nasıl hazırlayacağız? Şurası sana. Heh, buldum orayı. Şöyle çek. Arkadaşlar ben bunu hiç bilmiyorum. Böyle. Aslında oyunlardan biliyorum. Gun Club 2'yi de çekeceğim. Veya çekmiştim. Ama yine de çekeceğim hani. Aa, dur lan, tekrar gireyim mi? Bakın bu bugünün silahı. Bu, onun şunda bak. Hani az önce gördüğümüzün günün silahı. Şey göstereceğim onu da size. Ona hatta açacağız. Bugünün silahı bunda bu. Hani ben bu kadar peki insan yapımcısı bunu yaparken ne düşünmüş? Şuna bak ya. Bir tek ışığı var. Oo, efektlere bak arkadaşlar, silahın ucundaki duman tütüyor. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Bakın vurdum, duman tüttü. Böyle bir silah. Yani maşallah. Quick game var ama ben oradan çıkmıyorum, çakallık. Bakalım bunda bugünün silahı ne? Evet. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Heh, bu. Bunda bugünün silahı bu. Çünkü o kadar bak. Sniper'lardan iki tane var. Ondan öyle öyle. Bundan tek bir tane var. Bakın. Bunda dur. Şurada. Tamam. Ha, emniyeti de kapalı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Otomatik pompalı ya bu. En sevmediğim. Rin ten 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 ten.
İyi, şimdi sırayla silahlara bakalım. Çek var. İnşallah yetiştirebilirim. 3 dakika olmuş. Ama böyle emniyete pat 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 pat. Tamam, bu kadar mermi şimdilik yeter. Bunlar modifiye de edebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, modifiye şeysi çıktı. Susturucu taksak, onu taksak. Yok, o ucu uzatamam oğlum. Kısaltamam yani. Ben uzun silah severim. Ta, mermiyi 2 dakikada bitiriyor, eyvallah. Burayı bitirelim hemen hemen hızlı. Ben bu oyunu sizle göstermeden önce de biraz hani oynadım, o yüzden biliyorum. Modifiye falan ettim hani. Güzel olsun diye. Sniper'lar çok yavaş işe geldik şimdi. Oo tamam. Hemen çek çek. Ha, emniyet. Da, da, da. Oo, bir sniper 15 mermi fazla aslında ha. Bir sniper en fazla 10 mermi almalı bence. Ama ne yapanlar. Evet. Ey, sevmedim. Böyle hani oluyor. Bu gerçek aslında. O saçma tüfeğin sniper türü sanırım. Bunu da modifiye ediliyor. Zaten modifiye edilmeyen silah kalsaydı. Hadi tamam, bu kadar attığımız yeter arkadaşlar. Çok yavaş. Bundan attık. Hatta tekrar atalım hemen. Hızlı. Hızlı. Basılı tutunca da atıyor. Şurada arkadaşlar turtle yazıyor ya, o öğretici. Tamam. Diğerkilerde de aynı var. Şimdi eski silahlara döneceğiz. Bir de onlara bakalım. En sevdiğim silah eski silah. Şu an 4 dakika 53 saniye çektik. En baştan başlaya ya isim yazma geliyor arkadaşlar. Benimki bir de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu silahı biraz zor kurdum, o yüzden videoyu durdurdum. Bunda da efekt var. Evet. Yok. Efektler. Efekt. Enable smart. Ayakkabım çıktı ya. Bakın bu da taramalı. Bunu kurmak zaman alabilir. Ya. Bunda size bir hile göstereceğim. Şimdi çıkalım bir. Şöyle. Arkadaşlar diyelim büyük şarjör aldınız. Drugmek. Bunu küçült. Tam takacağında şey yap. Olmadı ya. Bakın taktı tak. Yok, alamadı. Uyay. Ha, şimdi oldu bakın. Aşağıda 142 mermi gösteriyor. Normalde 71 ile 35'i karıştırdık. Böyle 30 hani 20 o kadar mermiyi bitiremeyeceğimi düşündüğüm için hemen bana geçelim. Kurulması çok kolay. Bu da keleş gibi.
Biri yürüdü aşağıda ama kim? Bakın bakın bakın. Atıyorum atıyorum. Mermi bitti. 30 mermisi var. Arkadaşlar her neyse devam ediyoruz. Ben aşağıdaki sesi kontrol ettim. Bunu bakmıştık. Sniper geçelim. Bomba var. Bomba. Bombacı mülayim. Bakın arkadaşlar, bu filmi çektiğinde patlamıyor. Şunu üstten aşağı bir tıkırdatıyoruz. Basmak gerekiyor yoksa patlamayacak. Eyvah patlıyoruz. Bum. Böyle. İyi. Aşağıda annem var. O yüzden konuşuyorlar. İki katlı bura. Yok, yanlışına girdim. Hemen çık çık çık. Son 4 dakikamız kaldı arkadaşlar. Yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden siz uygulamaları indirip tanıt deneyebilirsiniz. Her gün yeni yeni silahlar geliyor böyle. Bunu yaptık. Buna geç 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 geç. Çok hızlı olacağım. Hani bakmanıza da tamam tamam. Hız çok önemli. Şu an 3 dakika kaldı. İşte bunlar var. Şöyle son bir pompalıyı göstereyim. Bakın böyle katlı, böyle açıyoruz. İçine koyuyoruz. Sonra altına yerleştiriyoruz. Altına altına. Emniyeti kapatıyoruz. Şak şak tak şak şak tak şak şak tak şak şak tak şak şak. Tamam arkadaşlar. Şimdi bir de Play Store'dan hani ne yapıp indireceğimizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, yani cuma çekiyorum. Hani cuma günleri çekebiliyorum. Boş zamanım olur. Cumamız hepimizin mübarek olsun inşallah. Bakın. Ve Hapsones Gunsim Frevol 1. Bakın bizim oynadık. <laughs> Aha şimdi bu var bu. Bunu ben gördüm. Susturucu ama takılmaz ki ona. Hani taksam bile güzel olmaz. Bu da var. Ve Hapsones Gunsim Frevol 2. 2 serisi bu. Bakın böyle. Böyle aha bizim kullandığımız silah. Tamam böyle işte. Hani bunları böyle yazıp bulabilirsiniz. Veya isteyenlere atacağım. Hani görüyorsunuz Play Store'a veya bakın böyle. Son 2 dakika kalmış. Bakın. Veya şuraya Gun C Clo. Benimki arkadaşlar Q klavye. Bunu çok seviyorum. Hani Q klavyeyi ben ancak kullanıyorum. Diğer tablet klavyesi Samsung'un bana zor geliyor. Kullanamıyorum. Bakın arkadaşlar aşağı iniyoruz. İniyoruz, iniyoruz. Nerede? Ha bakın. Şu maşanın altında bir tane var. Bu işte. Buradan aşağı iniyorsunuz. Burada paralılar var, parasızlar var. Bak bizim indirdiklerimiz. Paralısı bu gerçeği işte. Frysam. Bunlar bu. Buna benzeyen uygulamalar da var.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve kanalıma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda en güzel 3 yorum atan arkadaşı seçeceğim. Tabi atarlarsa yorum. Hadi bay bay.